Ah, Nite bir uyursun Uyakmaz Ah ne bir uyursun Uyakmaz mısın Göçtü kervan Kaldı dağlar Başında Allah Allah Göçtü Dallar başında çağrışırken Allah'ı inanmaz mısın? Çağrışırken Allah'ı inanmaz mısın? Göçtük elma kaldı dallar başında Allah Allah göçtü kervan kaldı dallar başında Bir haç göçeli hayli <Sessizlik> Emir hat göceli hayli dur. Ne siz gidilmez yollar yolun bu üç kaldık va kaldı Allah Allah üç teker kaldık kaldı kulalar Yunus sen bu dünyaya yeni gel, geldin. Gel, gel. Yunus sen bu dünyaya... gündüz hakkı zikretsin bilir Enbiya'ya uğramaz itse yolu Enbiya'ya uğramaz itse yolu Göğüşü kervak kal ya Allah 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 çöktü heru